Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'den merhaba. Bugün o çok merak ettiğimiz gün 11 Eylül 2025 faiz kararı geldi. 250 baz puanla 40,5'a indirdik. 41,5 değil 40,5 diyelim. Bundan ne mesaj çıkaralım? Metindeki enflasyon vurgusu bize ne diyor? Hepsi ve daha fazlası için değerli konuğum Topkapı Üniversitesi değerli rektörü Profesör Doktor Emre Alkin. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok haber var. Bunun yanında TMSF'nin el koyduğu başta işte Habertürk, Show TV, BloombergHT, Bilgi Üniversitesi, Doğa Koleji devamında gelen 121 şirkete el koydu. O önemli bir haberdi güne başlarken. Diğer yandan rezerv açıklandı. Ona da bakacağım. Mahkemeye dair önemli haber var. CHP avukatlarından bir karar, kayyum iptal ediliyor şeklinde. Gürsel Tekin de hayır görevimizin başındayız dedi. Hepsi ve daha fazlası için başlıyorum ama önce diyorum faiz. Şimdi ne anlama geldi? 40,5 borsadan dolara, kredilere ne kadar değişir onu soracağım. Metinde özellikle Ağustos'ta artan siyasi risklerle beraber gerekirse sıkılaşma olabilir ifadesi geri geldi. Faiz indirimleri nasıl sürer? Bugünkü metinden, bu tondan 250 baz puandan siz ne anladınız? Yatırımcı ne anlasın? İş dünyası ne anlasın?
Bizde bir deyim vardır. Mezarlıkta ıslık çalmak diye. Bilir misiniz onu? Yani akşam geçerken insanlar korkar tabii. Yani mezarlıktan geçemez. Bazen böyle köylerde, kasabalarda kestirme yaparlar insanlar. Bir yerden bir yere geçerken daha çabuk geçsin diye çünkü. O yüzden o mezarların arasından geçerken ıslık çalarlar veya türkü söylerler. Niye? Çünkü korkmama amacıyla. Dolayısıyla bu metin mezarlıkta ıslık çalmak gibi. Yani bir kere bir şu soruyu soruyorum. Parasal sıkılaştırmadan vazgeçmemişsen niye faiz indiriyorsun? Peki tabelaya oynuyorsan sen nasıl Merkez Bankası? Yani bizi seyretmekte olan yüzlerce, binlerce insan faiz indi, benim mevduat faizim düşecek mi, benim kredi faizim düşecek mi diye soruyorlar.
Evet.
Ben de diyorum ki mevduatı bilmem, kredi faizi düşmeyecek diyor. Demezler mi adama ya? Hocam kredi faizi düşmüyor da bunlar habire politika faizini düşürüyorlar. Geçen toplantıda düşürdüler, şimdi düşürdüler. Geri kalan iki toplantıda da düşürecekler. Öyle gözüküyor. Bu niye bize yansımıyor? Yansımıyor. Çünkü Merkez Bankası tabelaya oynuyor. Net. Peki tabelaya oynayan bir kurum para otoritesi olur mu? Olamaz. Ancak ceberrut yöntemlerle. İşte Türk lirasını açığa satma yasağı koyarsın. Ondan sonra dövizi kontrol edersin. Bilmem ne vesaire. İş şirazesinden çıktı. Yani siyasetten ve iş dünyasından öyle çok azar yiyor ki Merkez Bankası.
Ve yanlış bir iktisadi reçeteyle enflasyonu düşürmeye çalıştığının farkında mı değil mi bilmiyorum ama farkında olsa bir aklı başında insan bu yanlış işte ayağa kalkar, o da ayrı mesele. Mecburen faizi indi. İşte normalde bu şartlar altında faizin inme imkanı falan yok. Niye? Meseleyi biraz karışık okumak lazım. Bizi izlemekte olan vatandaşlara yapılan tüm anketler 12 ay sonra enflasyonun %54 ile 58 arasında beklediğini söylüyor. Bütün bu insanlar. Yani diyor ki o OVP metninde ya da Merkez Bankası'nın dediği gibi %16 falan filan beklemiyoruz. Ya da piyasa katılımcıları gibi %23 beklemiyoruz. Biz resmen %54 ile %58 arasında enflasyon bekliyoruz. Aslında bahsettikleri şey şu. Benim hayat pahalılığım, benim cebimdeki parayla satın aldığım ürün ve hizmetler %58 pahalanacak diyor. Ben böyle bekliyorum.
Doğru.
Bu ne demek? Tasarrufunu değerlendirmek için bankaya para koyduğunda şu anki faizler onu kerhen tatmin ediyor. Yani başka çaresi yok. Borsanın durumu belli, bir iniyor bir çıkıyor vesaire. Normal sade vatandaş gidiyor ya mevduat yatırıyor ya para piyasası fonları. Altına da yerleştiren var. Şimdi altınla alakalı bir bankanın da garip bir raporu çıktı. Bilmem ne kadar ton altın varmış. Kardeşim nereden biliyorsunuz? Nereden uyduruyorsunuz? Yüzyıllardır aynı teraneyi 1990'larda konuşuldu, 2000 yılında konuşuldu. Ne zaman Türkiye'nin başı sıkışsa, ne zaman banka ekonomistleri, ne zaman Merkez Bankası'nın içindeki arkadaşlar ya bu ekonomi öyle ya da böyle bu kadar eziyet ediyoruz, hala nasıl yürüyor? Demek ki burada gizli bir servet var diye kendi kendilerine bir çalışma yapıyorlar. Uydurmasyon işler bunlar. Kusura bakmasın. Ne alakası var kardeşim? Nasıl bir anket yaptın? Anket metodunu bana bir kere bir açıkla. Nereden buldun? Ayşe teyze sende altın mı var? Ne kadar altın aldım diye mi sordun? Ne yaptın? Yani dolayısıyla bilim insanlarına danışmadan, üniversitelerle işbirliği yapmadan, bilgisayar arkasından yazılmış banka raporlarıyla onu bunu böyle sörveyleri birbirine birleştirerek rapor yazdığı zaman komik duruma düşüyoruz. Ben şimdi Merkez Bankası'nın da durumu bu. Şimdi Merkez Bankası bir metin kaleme almış. Metnin katılan başkanların paragrafını saymıyorum. İkinci paragrafı ilginç bir paragraf. Ya büyüme rakamları bize gösterdi ki öyle tüketici harcamalarında falan bir azalma yok ki. Nereden uyduruyorsun? Diyorsun ki ikinci çeyrek büyüme rakamları gösterdi ki dezenflasyon işte patikasına yardım eden tüketim. Ne alakası var? Tüketim coşmuş. Öyle gösteriyor. Ya siz doğruyu söylüyorsunuz, büyüme rakamı yanlış söylüyor. Ya büyüme rakamı doğru söylüyor, siz yanlış söylüyorsunuz.
Yani ikisi de kötü. İkisinin de yanlış söylediğine de kaniyim. Bu ayrı mesele. Ama burada bizi izleyen arkadaşlar bilsinler ki yani bu faiz indirimlerinin kredi faizlerinin birebir yansıdığı bir durum yok. Çünkü hiçbir bankacı ve hiçbir finans kuruluşu elindeki riskleri tartmadan "Aa yaşasın Merkez Bankası faiz indirdi, ben de kredi faizlerinizi aynen o kadar indiriyorum" demez, diyemez. Yani dolayısıyla hani bankalar size Merkez Bankası açıklaması gelmeden sizi düşündük, tüketici faizinizi indirdik falan diye SMS atıyorlar. Bir şey indirdikleri falan yok. Ya bu arada şunu söyleyeyim, bu nefes kredisi çıktı ya. Ya o nefes kredisinin bile yıllık faizi %50 hesaplarsanız öyle çıkıyor kesintiler. Şimdi hiçbir faiz maiz düştüğü yok. Çok net.
Krediye yansıyacak da bir şey yok. Yani iş dünyası faiz düşsün diye bir anlamda kimilerine göre işte faiz lobisi baskı yaptılar. Ama 250 baz puan düşünce bir şey olmayacak diyorsunuz. Sonrasında devamı gelse de devamını nasıl bekliyorsunuz? O zaman da mesela yıl sonunda da hani bir bu anlamda krediye erişim imkanı bulamaz mı? KOBİ, esnaf, ihtiyaç kredisi alacak, iş dünyası, sanayici nasıl görüyorsunuz?
Tamam.
Bunun sonra.
Güzel soru. Güzel soru. Güzel soru. Yani Melda Hanım bir kere şunu kabul edelim. İçten içe hepimiz şunu kabul edelim. Bu iktisadi reçete enflasyonu kalıcı düşüremeyecek. Çünkü yanlış. Yani zaten kurgu olarak yanlış. Dolayısıyla ekonomi yönetimi de aslında bu işi kalıcı düşüremeyeceğini anladı, itiraf edemiyor. Yenilgi gibi bir şey bu. Dolayısıyla diyor ki biz eski hamam eski tasa geri dönelim. Yani bir kısım şöyle diyeyim %20 ile %40 arası bir enflasyonu kabullenelim. Vatandaş da faizi ne olursa olsun para bulduğuna sevinsin. Dolayısıyla bir fasit dairenin içinde devam eder. Eskiden de böyleydik zaten. Hani Jose Mourinho demişti ya, benden önce şampiyon mu oluyordunuz diye Fenerbahçeliler. Bu ekonomi yönetimi dedi ki benden önce diyor sanki çok mu diyor iyiydi ortalık. Dolayısıyla yavaş yavaş o da ne yapıyor? Faizleri indiriyor. Aslında indiriyor da merak etmeyin ama indiriyorum ama kimseye para verdirmiyorum diyor. Şimdilik onunla övün. Şimdilik onunla övün. Halbuki ne oluyor biliyor musunuz? Türk lirası faizleri yüksek. Bu arkadaşlar da dövizi kontrol etmeye yeminli olduğu için özel sektör döviz cinsinden borçlanmada rekor üstüne rekor kırıyor. 2023 yılında bu arkadaşlar göreve geldiklerinde reel sektörün döviz borcu 125 milyar dolar. Şimdi 200 milyar dolara çıktı.
Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Herkesi döviz cinsinden kırılgan hale getir. Kamu yönetimini döviz borcu açısından kırılgan hale getir. Vatandaşı dövize karşı kırılgan hale getir. Bunu niye yapıyorsun? Millet döviz çıkmasın diye dua etsin diye. Yani aslında politikanın özü bu. Bu arada şunu söyleyeyim. Kamu borcunun yarısından fazlasının döviz borcu olduğunu biliyor musunuz?
Orada da bir risk var diyorsunuz yani.
Ne diyorsunuz? Yani
Özel sektör
bir döviz atağı yaşansa dediğiniz gibi özel sektör, reel sektör, sözünüzü kestim kusura bakmayın ama yani Merkez Bankası'ndaki arkadaşların kafasında herhalde şu var. Herkes o kadar döviz borçlu ve döviz riski altında olacak ki herkesin duasıyla beraber döviz gitmeyecek. Kimse istemeyecek, kimse istemediği için olmayacak. Olur mu öyle saçma sapan şey? Daha evvel Türkiye Cumhuriyeti'nde 94'te, 2001'de ondan sonra bunları yaşadık. Şeyi de yaşadık. Doların 1.19 lira olduğu yerden bak nereye geldi. Yani şeyde de öyleydi. 2002 ile 2013 arasında döviz kontrol edilmediği halde döviz sabit seyretti. Çünkü güzel işler oluyordu Türkiye'de falan. Bize böyle alkış tutuyordu. Ama şu an öyle değil. Yani Türkiye'de değil, dünyada hiç iyi bir şey olmuyor. Bizim ekonomi yönetimi de enflasyonla mücadeleyi dövizi tutarak, faizi de yüksek tutarak yapmaya başlıyor. 3 trilyon lira faiz ödemesi yapmışız. Yani daha 2 yılda. 3 trilyon lira.
milyon lira. De önümüzde bir başka sınav daha var ki hani kaba tabirle derler ya, zurnanın zırt dediği yer mi olacak olmayacak, sahne açılacak mı kapanacak mı? Hani pek çok şey söylenebilir mecazi anlamda. 15 Eylül senaryoları ne olur ne olmaz. Yani piyasada bu konuşuluyor. Burada işte borsadan dolara, altına, faize yatırımcı nereye sığınsın noktasında küçük yatırımcı bizi izlediği için öyle geliyorum ama hani siz senaryoyu nasıl görüyorsunuz? 15 Eylül'de mesela beklentiniz nedir? Hani biz 15 Eylül'e hazırlanılır diyorduk ama 2 Eylül geldi.
Yok yok.
2 Eylül onun ön gösterimi mi oldu? Provası mı oldu?
Doğru doğru. Yani bir şey öngörmek çok mümkün değil. Öngörü kalmadı şu an. Ondan sonra ama tam Merkez Bankası'nın faiz kararından evvel Ankara'da bir mahkeme karar verdi.
Evet.
Bu kararın üzerine çok kestirmeci yorumlar geldi. O yorumlara da cevaplar geldi. Dolayısıyla
Onu söyleyeyim mi hocam? Çok özür dilerim.
efendim buyurun siz söyleyin yani.
Evet, Ankara 3. Asliye CHP'nin ilk kongresinin iptal davasını esasdan reddetti. Kayyum yani Gürsel Tekin iptal edilmiş oldu. CHP'nin avukatlarının iddiası, habercilerin paylaşımı bu. Gürsel Tekin de hemen peşi sıra X'ten paylaştı. Görevimizin başındayız diye. Bu bize ne diyor? Yani faiz kararı öncesinde gelince ben dedim ki acaba yüklü bir faiz indirimi mi gelir?
Yok yok yok, yok. Ben hukukçu değilim.
Ama şöyle belli ki bu konuda birden fazla mahkemede dava açılmış. İstanbul'daki mahkeme biraz daha hızlı bir şekilde kongreyi iptal kararı almış. Ankara'da açılan davayla alakalı demiş ki bu benim işim değil demiş. Ya da böyle şey olur mu kardeşim? Yani bu gelen şey davayı ben esasdan reddediyorum. Bakmayacağım ben. Ama şimdi ertesi gün başka bir mahkemede başka bir mahkeme başka bir karar verebilir falan filan. Bu böyle taşınıyor oradan oraya. Ya buradan şu sonucu çıkar mesela 15 Eylül günü mutlak butlan kararı çıkmayabilir falan gibi bir neden? Merkez Bankası'nın çünkü İstanbul İl Kongresi'nin iptali kararından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin azımsanmayacak miktarda bir döviz sattığı ortaya çıktı. Dünyanın bütün merkez bankaları 2 numaralı rezerv kalemi olarak altın tutuyor. Çok muazzam bir altın rezervi oluştu merkez bankaları içerisinde ve altın bu haftalarda muazzam bir rekor kırarak değer kazanmasına rağmen önce ilk açıklama 5.4 milyar dolarlık bir satış yapıldığını, şimdi sizin az önce programa girmeden evvel baktığınızda swap hariç rezervlerden bir 2 milyar dolarlık daha eksilme olduğunu ve bütün bunların aslında bu altın miktarının ons fiyatının rekor kırarak değerlenmesine rağmen gerçekleşmesinden ondan sonra ortaya çıktığı gözüküyor. Şimdi bu net rezerv, bir de swap hariç bakacağız. Şimdi ona iyice bakmak lazım. Çünkü
Hariç rezervse çok özür dilerim 2,5 milyar dolar azalışla 54,4 milyar dolar oldu.
tamam 19 Mart'tan önce bu 60 milyar doların üzerindeydi.
Evet.
Yavaş yavaş yaklaştı. Merkez Bankası tekrar geri aldı dövizleri. Bundan anlaşılıyor ki Merkez Bankası 7 ile 10 milyar dolar arası bir müdahale yapmış. Niye tam olarak göremiyoruz bu müdahaleyi? Çünkü altın o kadar hızlı arttı ki rezervlerin değerini yükseltti bir anda. Dolayısıyla altın hariç hep bakıyoruz o yüzden. O yüzden altın hariç bakıldığında ilk önce 5.4 milyar dolar, ardından da 1-2,5 milyar dolar eksilmiş olduğunu demin siz zaten söylediniz. Çünkü net rezervler altın ve swaplar hariç olarak bakılır. Şimdi geldiğimiz noktada ben geçenlerde bir video çektim. Dedim gerçekten enflasyonla mücadele etmek istiyorsanız yapılması gereken şeyler nedir? Bir tane takipçim demiş ki 5 maddede anlatır mısın? Anlatamam 5 madde. Nerede 5 madde? 15 maddede zor anlattım.
Fakat bunların yapılması için de bazı basiretli insanların, görev almış olan insanların bazı uygulamalara itiraz etmesi, bazı uygulamalara itiraz edenleri de susturması lazım. Mesela vatandaşın mecburen satın aldığı zorunlu mal ve hizmetler var. Bunların 21. yüzyıla uygun, o talim terbiyeye uygun bir şekilde listelenmesi lazım. Mesela sen tutup şey diyemezsin. Cep telefonu lüks kardeşim. Neye göre lüks kardeşim? Ne alakası var? Yani neden lüks olarak tarif ediyorsun? Siz en lüks telefonları kullanıyorsunuz ama. O telefonları lüks diyerek yukarıdan konuşuyor. Mesela Sayın Bakan Şimşek'in açıklaması beni dün çok üzdü. Dedi ki yurt dışına çıkış harcını tabii yurt dışına çıkanlardan alıyoruz. İmkanı olanlar yurt dışına çıkıyor diyor. Paran, affedersin şunu soracağım. Midilli feribotunda sıraya girenlerin hepsi aile vakti yerinde insanlar değil ki. Nereden çıkarıyorsun? Şimdi dolayısıyla biraz empati yoksunluğu ve vatandaştan sağlam bir kopuş var ekonomiye. Tam olarak anlamıyorlar. Ya da anlamak istemiyor. Diyorlar ki bizim elimizde bir reçete var. Bağırta bağırta biz bunu uygulayacağız. Köprüleri de satacağız. Ondan sonra şunu da yapacağız, bunu da yapacağız ve bununla alakalı da siyaseti ikna ediyorlar. Yani diyorlar ki biz bunları yapmaya mecburuz. Niye diyorlar? İşte efendim şurada şu açık var, burada bu açık var, bilmem ne. Mesela yani tek seferlik gelirler de en önemli eleştiri. Tek seferlik gelirlerle bütçe açığını kapatmak dünyanın en tehlikeli şeyi. Bir kere onları satıyorsun, bir daha elinde yok onlar. Bu özelleştirmeleri de doğru yönetemediğimiz için bakın bugün verimsiz hale geldi. Şimdi Merkez Bankası'nın bugünkü kararı yani bence kendileri için çok riskliydi. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Neden kendileri için riskliydi? Çünkü daha önce direnmemiş oldukları için bu sefer direnip de ya arkadaş bu kadar risk oluştu, ne indiriminden bahsediyorsunuz diyemezler. Dolayısıyla yani bir resmi gazetede Perşembeyi Cuma'ya bağlayan ondan sonra bir gecede isimlerini görmek istemiyorlar. Dolayısıyla ondan sonra Merkez Bankası yönetimi kendilerinden hem iş dünyasından hem siyasetten beklediği indirimi yaptı. 300 baz puanı yapmadı. Çünkü carry trade yaptırdıkları yabancılara mahcup olmamak için. Tamam mı? Yabancıları da alkışladılar. 300 yapmadınız 250. Bravo ya. Ne fark var arkadaşlar? Ne alakası var? Öbür tarafta sadece 200 baz puan ya da altını yapsalardı bu sefer siyaset diyecek ki ya kardeşim biriken gazı görmüyor musun? Yani esnaf, vatandaş, herkes isyanda. Ama bu arada da metne şunu yazıyor. İndirdim ama diyor sıkı para politikasına devam ediyorum. Peki sen ne yapıyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun? Yani?
Bir Merkez Bankası tüm dünyada ve tüm dünya tarihleri, yani çeşitli tarihler, faizleri indiriyorsa tehlike geçmiş demek. Artık sert para politikasından biraz daha gevşek para politikasına geçiyoruz. Tehlike artık azaldı demek. Ya sürekli tehlikelerden bahsediyorsun. Sonunda faiz indiriyorsun. Sen tam olarak ne diyorsun? Bence sen de bil. Onun özeti bu. Çünkü Merkez Bankası faiz indirip indirip sürekli sürekli sıkı para politikasına devam ediyoruz diyorsa tabelaya oynuyor. Tabelaya oynayan bir Merkez Bankası işlevsizdir. Dolayısıyla Merkez Bankası'nı tekrar işlevsel hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için de gerçekçi olması lazım. Yani herkes sorar, ya siz bir sene sonra enflasyonu 16 olacağını söylemiyor musunuz? Niye 40,5'ta tutuyorsunuzun cevabını verebiliyorlar mı? Veremiyorlar. Niye 40,5'ta? Çünkü öyle bir enflasyon yok. Siz de biliyorsunuz onu. Enflasyon artı riskleri topladığında düşük bir şey çıkmıyor. Buralarda ağırlıklı fon maliyetinin buralarda sürünmesinin sebebi de aslında resmi rakamlara kimsenin inancının olmaması, açıklanan plan programları kimsenin inancının olmaması. Ya bu kadar basit yani şu Melda Hanım'ın programını seyreden gerçeği bir anda anlar. Diyorum ki bak, gelecek seneki enflasyon beklentisi 16, mevduat faizi 42 ile 50 arasında bir yerlerde. Merkez Bankası'nın politika faizi 40,5, değil mi? Ama hane halkının enflasyon beklentisi %58. Ya arkadaş bir saçmalık olduğu ortada değil mi ya? O zaman ya hedef yanlış, ya yaşadığımız yanlış, ya sizin söylediğiniz yanlış, ya hep beraber yanlışız. Dolayısıyla bence bu durumun alelacele açıklığa kavuşturulması gerekiyor.
Evet. Şimdi bir şu arada kalsın istemiyorum. Az önce 15 Eylül beklentilerine dair dava, o ara dava ne dedi ne demedi onu bir söylediniz. O zaman 15 Eylül'e dair bir hani tırnak içi korkulan senaryo gerçekleşmez diye mi bir beklentiniz var?
Hayır, benim korkum şu, böyle bir beklenti yaratıp, şimdi dün ben biliyorsunuz spor yapıyorum sürekli, eşiniz de güzel, ondan sonra iyi sporculardan.
Nasıl anladım?
Biz birbirimize spor esnasında biraz dinlenirken sohbet edersin insanlar. Yani akşamın kör saati, herkes işten çıkmış zaten, herkesin burasında. Tabii dönüyorlar, dolaşıyorlar işte hocam kolundan tutuyor, dolar ne olacak ne falan.
Ondan sonra ben dedim ya bilmem yani 15 Eylül önemli bir tarih dedim. Oradan hakikaten çok hatırı sayılır tecrübeye sahip bir yatırımcı dedi ki hocam 15 Eylül artık fiyatların içine yansıdı dedim. Abi o kadar emin konuşma dedim.
Ha, öyle mi değil mi? İzleyici bana demiş.
Ha.
O fiyatlara yansıdı, yanlış düşünüyorsunuz diye.
Dedim ki o kadar emin konuşma. O kadar emin konuşma dedim. Şimdi sen şunu diyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Kongresi iptal edildiği için tamam anladık zaten. 15 Eylül'de de mutlak butlan gelecekti. O yüzden biz de bunu fiyatları içine yatırdık. Ben dedim ki bak arada öyle şeyler olur ki aa dur ya galiba olmayacak diye seni yüksek bir beklentiye sokabilir dedim bu hayat. Tamam mı? Çünkü bir geceden öbür geceye neler değişiyor. Senin ruh halin değişir. Çünkü yatırımcının ruh hali önemli. Aa dur be bir dakika der. Pozisyonunu o kadar keskinleştirmez. Belki 15 Eylül'de milletin korkacağı, korktuğu, aman çıkarsa mahvoluruz dediği karar belki çıkmayacak diye bir başka psikolojiye girer ki girdi insanlar şu an, haberin olsun. Yani Ankara'daki mahkemenin kararı tam olarak yorumlanamadığı için aa dur ya bir ümit doğdu galiba Merkez Bankası'nın da rezervleri ondan sonra vesaire, yani bu konuda endişeli ekonomi yönetimi, ya ne alakası var, ne kadar çok birbirine bağlıyorlar. Yani sanki şöyle bir şey mi oluyor? Yani bir mahkeme karar alacak, evvelinde Merkez Bankası diyor ki mukayyet ola birazdan açıklıyorum falan. Yok öyle bir şey. Yani yok öyle bir şey. Sadece olabilecek muhtemel gelişmeler için Merkez Bankası A, B, C senaryolarına göre bir pozisyon yapıyor. Şey de öyle, yatırımcı da öyle. Yatırımcıya kesin bir bilgi veren kimse yok. Bu olacak, şu olacak. Onlar diyor ki ya yüksek ihtimalle şöyle olur. Ben diyor pozisyonu böyle alayım. Aman diyor ben pazartesiye mesela hisse senediyle girmeyeyim diyordu düne kadar. Ya hocam fiyatlara girdi. İşte bir düşüş olur ardından da biz kaparız. Şimdi kimse biliyor mu bak? Ankara'daki mahkemenin kararı herkesin kafasını karıştırdı. Allah Allah şimdi bir dakika. Yani demek olmayabilir mi diye. Şimdi en güzeli bu işi hukukçulara sormak lazım. İdare hukukçulara. Ne olacak?
Bu ara herkes hukukçu olacak <laughs> neredeyse değil mi yasalara bakmaktan?
Yani evet, yani Barolar Birliği hukuk fakültelerinin açılmasını istemiyor daha fazla. Ben de diyorum ki yani açmasan da fark etmez. Bak biz herkes hukukçu olmaya başladı yani. Bence açsanız iyi olur.
Değil mi? Çok sağ olun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Faiz kararı sonrasında Profesör Doktor Emre Alkin Melda Yücel TV'deydi. Efendim ücretsiz abone olun lütfen. Yorumlara da devam. Şahane gidiyorsunuz. Şimdiden teşekkürler. Tekrar hocam sağ olun.